B elli iki Stratofortress yetmiş iki yaşında ve halen göklerde. Bu savaşçı stratejik bir ağır bombardıman uçağı. Nükleer veya hassas güdümlü birçok bomba çeşidi taşıyabilen bu dev Vietnam Savaşı'ndan Körfez Savaşı'na kadar birçok muharebe deneyimi kazandı. Maksimum on beş bin metre irtifada bin kilometre hız ile yol kat edebiliyor. sekiz adet motoru otuz bin kilogram faydalı yük taşımasını sağlayabiliyor. Yaşlı olduğuna bakmayın, şu an modernizasyonlar ile günümüze uyum sağlamış. Mürettebatının BUFF lakabını taktığı koca şişko adamın muadilleri sayılabilecek B iki Spirit ve B bir Lancer bombardıman uçaklarından A B D daha fazla önemsiyor. Nedeni çok basit. Bakım maliyetinin daha düşük olması. Hatta A B D koca şişko adamı iki bin elli yılına kadar kullanmayı daha düşünüyor. Menzile gelecek olursak yakıt ikmali yapmadan on dört bin kilometre menzile ulaşabiliyor. Eğer ikmal yapılırsa artık mürettebatın dayanıklılığına göre artabilir veya da düşebilir. Bu arada uçağın inişini oturup saatlerce izleyebilirim. Çünkü iniş takımlarını öyle bir tasarlamışlar ki pistten çıkacak gibi duruyor ama çıkmıyor. Nedeni iniş takımları pist merkez çizgisiyle hizalanıyor. Yani gövde farklı bir yöne bakarken düz bir iniş yapıyor. Diğer adıyla yengeç inişi.